Şimdi gelelim. Bir evet. fotoğraf karesi var. O fotoğrafı bir ekranlara getirelim. Mine'nin mutfakta bir fotoğrafı.
Tamam.
Aslında ben ayağın bir K J'yi alsanız arkadaşlar. Heh, bak. Bu çorapla mı en son gördün sen Hüseyin'in yanına gittiğinde?
Evet çorap, evet.
Bu çorap. Altında aya ayağında terlik var.
Evet, terlik vardı.
Tamam. Bir diğer fotoğrafı görelim.
Terlik giyiyordu.
Yani çorap çorap dediğin aslında böyle soket gibi bir şey. Üzerinde de bak bu.
Güzel işte bu, bu, bu şey demek istedim ben.
Ha?
Bunu demek istedim.
Böyle miydi en son gördüğünde?
Evet.
En son gördüğün üzerinde bu kıyafetler vardı değil mi?
Evet. Evet, bu evet bunda da vardı.
Ya canım benim. Ya Allah'ım ya Rabbim.
Burası neresi?
En son gördüğünde bunlar varsa altında bu bunlar olduğunu, bu fotoğraftaki en son görüntü olduğunu zaten emniyete böyle söylüyorsun. Ama burada diyorsun ki ben Mine'yi az önce de söyledim. Altında beyaz eşofman, pijamamsı bir şey. Üzerinde de çizgili bir şey vardı diyorsun. E burada siyah var en son böyleyse. Bu en son görüntüsü. Ne zaman çekildi bu görüntü?
Bunu çocuğu sünnet ettiğimizde çekildi.
Evet.
Sünnet ettiğimizde evet.
En son Hüseyin'in yanına gittiğinde de bunlarla gitti değil mi? Üzerinde bu vardı.
Vallahi onu tam hatırlayamıyorum ki ne. Onu tam hatırlayamıyorum.
Ama sen az önce en son üzerinde bunu gördün. Bir öyle söylüyorsun böyle.
Evi, eve geldi onu gördüm. Eve geldi onu gördüm ama e, bu bu sünnet ettirdim, ettiğimizde.
Bak kırmızı terlik, terlik ve kırmızı çorap diyelim. Patik. Patik evet.
Fotoğrafı kim çekmiş? Yani bilerek poz vermemiş Mine orada.
Bunu bunu ben şey, bunu ben çektirdim.
Niye çektin?
Ne zaman? Evet.
Bunu ben bunu ben çektirdim.
Hem niye çektin?
Hatta Taha'yı falan çektim oğlumu.
Neden çektin?
Çekmiştim ya.
Mine'nin haberi yok burada.
Ben ben, ben çektim. Yani yalanı yok. Bunu ben çekmiştim.
Neden çektin? Mine'yi habersiz niye görüntülemek istedin?
Bunu ben yani çektim.
Sorum anlay anlayabiliyorsun.
Anlıyorum, anlıyorum.
Mine'nin haberi yok. O sırada Mine bir şey anlatıyor. Ne konuşuyorsunuz? Hangi odadasınız burada?
O da değil burası. Burası hastaneydi.
Neresi? Hastane. Hı.
Özel hastane.
Özel hastane.
Evet. Sünnet ettir, sünnet ettirdiğimiz zaman.
Sünnet et, ettirdiniz. Orada duruyorsunuz.
Tam sünnet günü bu.
Sünnet günü. Neyi belgelemeye çalıştın?
on beş Ağustos.
Son anlarını belgelemeye mi çalıştın?
Yo asla.
İfadeyi de fotoğrafa göre vermişsin zaten.
Ama burada da beyaz diyor.
İşte burada beyaz diyor. İfadeyi fotoğrafa göre veriyor.
Bir hazırlık yapmışsın galiba.
Ne hazırlığı yapacağım Didem Hanım?
Bilmiyorum, göreceğiz. Mine'nin e, mutfakta bazı görüntüleri var. Çekmişsin. Kim çekti acaba? Ya da ben bilmiyorum. Gelsin bir ekranlara. Buse sen de varsın orada. O görüntüde. Farkında mısınız bilmiyorum çekildiğinizin. Mine'nin kendi mutfağındaki görüntüleri. Yani en son o evden zaten kayboluyor. Ee, bence öldürülüyor. Benim kanaatim bu tabii. Gelsin ekranlarınıza.
Artık benim diyor yani. Lanet.
Yapma.
Çok güzel. Ama benim yeni şeyim.
Maviyi görsen mavi daha güzel. Mavi çok güzel.
Aslana ya.
Deniz mavisi böyle Allah'ım o kadar güzel ki.
Ne sen yer bakar mı bu şüpheye?
Nereye?
Mutargı. Hadi açsana şu telefonu ya.
Hastaneye giderken çıkar bakarız kanka.
Hadi baba gidelim.
Gelebileceğiniz bura. Oğlum uzakta sıcakta gelmen ya. Ben git.
Ben hastaneden sonra
Baba sen de gelin mi?
Nere? Ben burada kalacağım.
Aa, baba beni bıraksana.
Böyle kaç ben?
Beni bırak. Baba beni bıraksana.
Nereye bırakacağım oğlum?
Bizi ikimizi şey bırakıp gel.
Bırakırım, bırakırım, bırakırım.
Tamam.
Ne zaman çekildi bu görüntü?
Bunu ben çekmedim. Ama biz üçümüz, üçümüz var. Dördümüz vardık hatta.
Kim vardı orada Buse, hatırlıyor musun? Çok mutsuz görünüyor. Benim dikkatimi o çekti.
Bir daha izleyebiliyor muyum?
Tabii ki izleyebilirsin. İzleyicilerimize full verelim.
Dördümüz mü?
Full ekrana getirelim. Bir daha girelim görüntüde. Gir Hakan. Gir bir daha gir.
Artık benim diyor yani. Lanet.
Yapma.
Çok güzel. Ama benim yeni şeyim.
Maviyi görsen mavi daha güzel. Mavi çok güzel.
Aslana ya.
Deniz mavisi böyle Allah'ım o kadar güzel ki.
Ne sen yer bakar mı bu şüpheye?
Nereye?
Mutargı. Hadi açsana şu telefonu ya.
Hastaneye giderken çıkar bakarız kanka.
Hadi baba gidelim.
Gelebileceğiniz bura. Oğlum uzakta sıcakta gelmen ya. Ben git.
Ben hastaneden sonra
Baba sen de gelin mi?
Nere? Ben burada kalacağım.
Aa, baba beni bıraksana.
Böyle kaç ben?
Beni bırak. Baba beni bıraksana.
Nereye bırakacağım oğlum?
Bizi ikimizi şey bırakıp gel.
Bırakırım, bırakırım, bırakırım.
Tamam.
Niye bu videoyu çekiyorsun?
Mithat, bu sizin eviniz mi?
Ben video çek, ben telefonla konuşuyordum o gün. Ben telefon...
Bunu o zaman telefon yanlışlıkla mı çekti bu videoyu?
Bilmiyorum. Ben telefonla konuştum.
Allah Allah.
Hatta bak te telefonla konuştuğum var orada.
Bu e, Temmuz ayında mı çekildi?
Bilmiyorum ne zaman çekildi bu görüntü?
Ben bilmiyorum. Ben telefonla konuşuyordum Didem Hanım o zaman.
Bu...
Hatta Buse de vardı. Taha vardı.
Tamam da videoyu niye çekiyorsun?
Arkadaşlar bir dakika. Biz bu bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ee, biz bu görüntüyü nereden aldık? Nereden şey yaptık? Bu görüntü nerede vardır sence? Ben bir emin olmak için bir daha soru dedim. Acaba yanlış mı hatırlıyorum? Abi beni de şaşırtıyorsun yani. Bu görüntü nereden çıktı?
Bu görüntü zaten biz üç, yani üç, dördümüz vardık.
Ha, bu görüntü sence kimin telefonundan çıkmıştır?
Ya benim telefon, benim telefonum ama benim telefonum da ama ben telefonla konuşuyordum o gün.
Tamam. Hatırladım ben bugünü.
Canım benim, telefonla konuşamazsın. Sağa dönüyorsun, sola dönüyorsun. Biriyle konuşuyor gibi yapıp Biriyle konuşuyor.
Hat,
Selma'daki izlenim de o galiba. Biriyle konuşuyor gibi yapıp onları görüntüye şey yapmışsın.
Zaten telefonu açmamış. Açsana ya diyor.
Evet.
Evet, birini e, sanki arıyormuş gibi yapmışsın gibi.
Hani ulaş aynen şöyle.
Yani arıyor gibi yapıp e, orada kızı görüntülemeye çalışmışsın. Ne zaman hatırladın mı Buse? Çok önemli. Çok mutsuz orada çünkü Mine.
Ben yirmi yedi Temmuz'da İzmir'e düğüne gittim. Düğüne giderken arkadaşımın ayakkabısını, kıyafetini giydim.
yirmi dört Temmuz. yirmi dört Temmuz bu.
Evet.
yirmi dört Temmuz.
Tabii elbise ayakkabı almaya geldi. Elbise ayakkabısı olmadığı için.
Niye haberi olmadan, kızların haberi olmadan kızlara video çekiyorsun?
Yani
Şimdi ben senden şikayetçi olacağım.
ya ya ben niye video çekmedim Didem Hanım?
Bu videoyu kim çekti o zaman?
Ya orada da çok...
Ne bileyim ben.
Sen çekmişsin.
Bilsem ben çek biz ya ben ya benim telefon ya tamam benim telefonum da.
Senin telefonundan çıkmış. Senin telefonundan nasıl çıkar? Biz bu telefon görüntüleri senin telefonundan aldık ya. Sen verdin, izleye inceleyebilirsiniz dedin.
Tamam.
Ay sabırlı olmaya çalışıyorum ya.
Ben ya öyle olsa zaten hani gülümsen gülümsen diye şey derdim.
Ya kardeşim, senin telefonunla çekilen gör anlayabiliyor musun Mithat?
Yani video çeksem
Göz teması kur.
anlıyorum. Anlıyorum.
Ha, senin telefonundan. İbrahim Bey, Ümmü Hanım dinliyor musunuz oğlunuzu?
Dinliyoruz.
Gizli gizli gelini kaydetmiş. Kimsenin gelinin haberi yok. Gelin de o sırada çok mutsuz.
Ya ben çeksem hani bir gülümsen gülümsen diye şey derim Didem Hanım.
Gizli gizli kızı belgelemek istemişsin.
Gizli gizli niye belgeleyeyim ya?
Allah'ım ya. Ben bilmiyorum sen.
İşte biz de onu merak ediyoruz.
Evet, onu merak ediyoruz. Hadi onu geçtim. İbrahim Bey, ben e, sizin gerçekleri söyleyeceğinizi düşünüyorum ama sizle ilgili de biraz kafam karışık. Ama Ümmü Hanım'ın her şeyi bildiğini düşünüyorum. Her şeyi biliyor. Belki sizin haberiniz yoktur. Şimdi bir görüntü daha ekranlara getireceğim. Yine senin telefonundan çıkan bir görüntü. Kendi rızanla telefonu bize verdin. Sonra arkasından o telefonu emniyet savcılarımız istedi, biz Denizli'ye gönderdik. Orada bir görüntü, öyle bir görüntü var. Hatta iki tane acayip görüntü var. Ee, gelsin şimdi sıradaki video. Ben anons etmeyeyim, ekranda bir görsünler istiyorum.
Benim kadar sevene rastlamadıysan, dertlere çare bulamadıysan, benim kadar sevene rastlamadıysan, dertlere çare olamadıysan, gittiğin yerlerde garip kaldıysan, geri dön o eski yerimizde beklerim seni. Üzülme sevgilim, affettim seni. Geri dön o eski yerimizde beklerim Üzülme sevgilim.
Adeta bir dedektif gibi. Neresi burası?
Didem Hanım, Didem Hanım bu benim evim.
Nereye çekiyorsun?
Bu Mayıs ayı, Mayıs aylarında olacak bu.
Hı.
Mayıs aylarında. Mayıs aylarında hani hatta eşim evde yoktu. Ben hani arabanın içinde bekliyordum.
Evi niye çekiyorsun orada?
Ya can, canlı yayın yapar gibi şey ettim.
Evi gözetliyorsun, çekmiyorsun. Eve birileri giriyor mu, çıkıyor mu diye bakıyorsun.
As, asla. O, o zaman aslında bir şey yoktu zaten.
Ya özür dilerim ama yani evin niye bu kadar arabanın içinde ve görünmemeye çalışıyorsun? Ben mi yanlış görüyorum? Arabanın içindesin, böyle görünmemeye çalışıyorsun ve çekiyorsun.
Ya, müzik, ya, müzik çalıyordum böyle hani sağı solu çekiyordum.
Bunun bir anlamı yok yani.
E nasıl bir anlam var ben onu anlamadım.
Mayıs'ta sana o ihbar yazısı gelmiş miydi? Hani karının Hüseyin'le ilişkisi var diye.
Hayır.
Geldi ya
Mayıs'ta
Hayır.
mesaj, biri arıyor seni.
gelmişti.
Bak, Mayıs ayında biri seni arıyor ya.
Ama ben o günler ne, işten erken geliyordum. İşten erken geldiğim için hani kamyon içinde öyle çekmiştim.
Kaçta eve geldin buraya sen? Kaçta evdeydin?
Vallahi öyle o zaman on on bir gibi geliyordum. on on bir gibi falan.
O sırada Mine evde miydi?
Mine, Mine evde yoktu. Çünkü evde olsa ben eve girerdim. Kamyonda niye bekleyeyim? Araçta niye bekleyeyim?
Anahtarın
Şimdi
Ben bu arada
var.
özür dilerim, şunu da, şunu da unutma ne olur o soruyu.
Mithat'a bir şey sormak istiyorum.
Şununla ilgili bilgiyi aktarayım da. Şimdi sen diyorsun ben canlı yayın yaptım. Bu canlı yayın değil.
Ca, ya can, yani canlı yayın şey video çekmişim.
Telefonundan videolarda çıkan video.
Evet, video çek. Evet.
Tamam. Videolarında kayıtlı.
Ta, tamam.
İnsanın telefonu, telefonu fotoğraflar, videolar olur ya.
Tamam.
Orada kayıtlı bir video. Canlı değil yani. Canlı yapmamışsın.
Tam tamam ha video video çekmişsin.
Canlı yayın yapmamışsın.
Ha, canlı yayın demişsindir. Ya video çekmişsindir.
Video çekmişsin. Canlı yapmamışsın çünkü.
Ha benim mesela Mayıs, Nisan Mayıs aylarındaydı bu.
Nisan Mayıs aylarında da bir tane sana ihbar gelmişti. Bak e, çok net bir şekilde belli. Sağa dönüyorsun, sola dönüyorsun. Evde birileri var mı diye bakıyorsun. Arabanın içindesin. Neden evinde değilsin?
Evimin anahtarı yoktu o gün. Evimin anahtarı yoktu. Evimin anahtarı olsa zaten şeyden girer, girer içeri girerdim. Niye kamyonu bekleyeyim ki ne?
Evin anahtarı yoksa karını ararsın, çilingir çağırırsın. Böyle görüntü çekmezsin yani. Sen görüntüsünü mü çeker evinin? Ha Mithat ya?
Ya müzik çalarken böyle hani şey ettim ya. Çilingir
Sen bir şeye çok bir, bir şeye çok eminsin.
Niye eminim?
Ben açıklayayım onu. Söyleyeyim sevgili izleyicilere. Sevgili izleyiciler, Mithat'ta şu özgüven var. Şimdi bunu açıklamayacaktım. Bunu en son açıklayacaktım. Artık dayanamıyorum, açıklamak zorundayım. Şimdi Mithat eşi kaybolduktan sonra kayıp büroya gidiyor. Tamam.
Tamam.
Oradaki bir polis memuru iddiasına göre, Mithat'ın iddiasına göre, bunu kim söylediyse bununla ilgili de gerekenin yapılması gerektiğini ben yürekten inanıyorum. Çünkü polis memuru eğer senin dediğin gibi bunu yapıyorsa, çünkü kadın kayıp, bir kadın kayıp.
Evet.
Diyor ki orada hiçbir şekilde bir kamera var diyor. Ama hiçbir görüntü yok, sen rahat ol diyor. Senin karın da diyor sosyal medyada, Instagram'da orada burada fotoğraflar paylaşıyor.
Sanki bunu hak etmiş gibi Mithat sen rahat ol diyor. Oradaki polis memuru Mithat'a, kayıp daha kayıp bürodaki polis memuru kendisi bize anlattı. Görüntü olmadığını söylediği için kayıp büroda da, şimdi cinayet büro farklı çalışıyor. Cinayet büro olay yeri inceleme, farklı farklı şeyler yapıyorlar.
Teknik takipler.
Tamam.
Teknik takipler yapıyorlar. Oradaki kayıp bürodaki polis ya seni yanılttı ve sen o özgüvenle bir görüntü olmadığını düşünüyorsun.
Evet. Yok asla. Polis, polis.
Çünkü sen bu görüntü olmadığı meselesini başka yerde de söylüyorsun. Görüntü yok diyorsun. Oh rahat diyorsun. Görüntü olmamasına acayip güveniyorsun. Sen ha?
Hayır asla ya.
Bana da söyledi.
Asla.
Sana da söyledi. Görüntü yok diye sana söylemişler.
Ben telefonda ararken polislere dedim git dedim sor dedim hiç kayıt yok muymuş dedim.
Normalde bir polis memuru. Hı. Hı.
Nereye? Biri geldiyse belli olacak. Git polisler.
Normalde polisin görevi, kolluk kuvvetlerinin görevi bir kadın kaybolduğunda bu tür bilgileri aslında.
Evet.
Tamam, sen aslında şu anda baş şüphelisin. O Instagram'daki o görüntüleri paylaştı diye. Bazı şey insan hak mı eder? Var mı böyle bir şey? Ya seni şaşırtmak için iyi niyet gösteriyorum, seni şaşırtmak için onu söyledi kayıp bürodaki arkadaş. Ya da gerisini siz şey yapın. Ama bir hata varsa da gerekeni yapılmasını ben Denizli Emniyet Müdürümden rica ediyorum. Saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Ona dayanarak bu arkadaş da diyor ki görüntü yok diyor. Öyle değil, görüntü var.
Görüntü mürüntü ben öyle bir şey demedim Didem Hanım.
Sen de ona güveniyorsun. Annem baban da ona güveniyor. Annem baban sana ne tavsiyesinde bulundu?
Görüntü mürüntü bir şey demedim.
Dün ne dedi sana?
Ne dedi?
Onu birazdan söyleyeceğim. Annem baban sonuna kadar sana dediler ki bunu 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 yap Mithat dediler. Ha? Sen ağıt yakar mısın genellikle?
Ben o gün şarkı söyledim.
Şarkı demiyorsun.
Ağıt yaksam ağlar, sızlar, yani çırpınırdım.
Beni böyle bırakıp gittin. Demek hayatında biri vardı. Niye söylemedin? Tarlalarda, tarlalarda düşünüyorum seni ben.
Tamam.
Benim çektiğimi sen de çekersin inşallah. Devamı da var ama aranın ardından.